Bugünden itibaren tüm Türkiye'yi yeniden etkisi altına alan soğuk hava hafta sonuna kadar Bodrum'u da donduracak. Bugün başlayan şiddetli rüzgarla beş dereceye kadar düşen hava sıcaklığı hafta sonuna kadar düşük değerlerde seyretmeye devam edecek. Çarşamba sabah saatlerinde eksi bir dereceye kadar düşmesi beklenen sıcaklıklar haftanın kalanı boyunca yedi dereceyi geçmeyecek. Şiddetli rüzgarsa salı gecesi ilerleyen saatlere kadar etkisini devam ettirecek. Ortalama saatte elli bir elli beş kilometre hızla esecek rüzgarın zaman zaman anlık altmış beş altmış altı kilometrelere kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Rüzgar gece geç saatlerden sonra etkisini yitiriyor. Salı gününden sonra Bodrum'da gökyüzü bulutlu ve parçalı bulutlu olacak. Cumartesi gününden itibarense hava sıcaklıklarının artması bekleniyor.